Hepinize tekrar merhaba çocuklar. Bugün Sosyal Bilgiler Çalışma Kitabımızın 86. sayfasında bulunan teknolojinin doğru kullanımı ile ilgili etkinlikleri birlikte yapacağız. Aşağıdaki görselleri inceleyin, soruları cevaplayınız demiş. İlk görselimize baktığımızda bir tane adamın elinde ne görüyoruz çocuklar? Bir telefon var ve telefon elleri ve zincirle bağlanmış durumda. Diğer tarafta burada çocukların yan yana durduklarını ve hepsinin elinde birer tane telefon, tablet olduğunu görüyoruz ve birbirlerine hiç bakmıyor. Diğer fotoğrafa baktığımızda arkadaşlar ise küçük bir çocuğun elinde bile bir tabletle oynadığını görüyoruz. Aslında bu gibi durumlarla sürekli karşılaştığınızın farkındayım ve bu gibi durumun trajik ve komik olduğunu, hem korkutucu hem de komik olduğunu sizlere söylemek istiyorum arkadaşlar. Gelin birlikte sorularımıza geçiş yapalım. Görseller yoluyla verilmeye çalışılan mesaj nedir? Görsellere baktığımızda teknolojinin sanki biz teknoloji değil de teknoloji bizi yönetiyormuş gibi bir his var, değil mi? Sanki telefonsuz asla yaşayamayacakmışız gibi bir his var. Gelin ne yazmışız? Teknolojinin insanları kendisine bağımlı hale getirdiğini, bu bağımlılığın çocuk yaşlardan itibaren başladığını görüyoruz. Teknoloji bağımlılığı nedeniyle insanların hiç iletişime geçmediklerini anlıyoruz. Evet, çocuklar burada yan yana duruyorlar ve hepsi oturmuş ne yapıyor? Tabletten, telefondan bir şeylere bakıyorlar çocuklar. Peki önceden olsa böyle olur muydu? Mutlaka bunlar kendi aralarında farklı oyunlar oynarlardı. İkinci sorumuza geçelim. Teknolojiyi kendimize, başkalarına ve doğaya zarar vermeden kullanmak için neler yapmalıyız listeleyelim demiş. Evet, ben şu şekilde yazdım çocuklar. Teknolojik ürünleri gerektiği zamanlarda kullanmalıyız. Boş zamanlarımızı telefon, tablet, bilgisayar gibi aletlerle doldurmamalıyız. Kitap okuyarak, doğada gezerek zaman geçirmeliyiz. Bu çok önemli bir nokta arkadaşlar. Boş bir zamanınız olduğunda direkt ne yapıyorsunuz? Telefonu elinize alıyorsunuz. Veya direkt gidiyorsunuz, televizyon açıyorsunuz. Hiçbir şey olmadı, bilgisayarda oyun oynamaya çalışıyorsunuz. Eğer bunu engelleyip kitap okuyarak, arkadaşlarınızla daha çok zaman geçirerek veya doğada gezerek zaman geçirirseniz teknoloji bağımlılığından kurtulmuş olursunuz. Teknolojinin faydası kadar zararlarının olduğunu unutmamalıyız. Yani bu çok anlatılması gereken, yeni nesle özellikle sizlere anlatılması gereken bir durum. Hatta burayı da yanlış yazmışım, hemen düzeltelim. Teknolojinin azizliğine uğramayalım arkadaşlar. Sizler de yanlış görmüş olmayın. Bozulmuş olan teknolojik ürünleri çöpe atmamalıyız. Geri dönüşüme göndermeliyiz. Bugün öğrencilerimle birlikte ders işlerken de bu konu üzerinde durduk. Bir bilgisayarın bozulduğu, arızalandığı, bir daha çalışamayacak kadar kötü bir duruma geldiği zaman arkadaşlar onu çöpe atmak yerine Geri dönüşüme gönderebiliriz. Bilgisayarın içerisinde bulunan bakır, nikel, çinko, alüminyum, demir gibi maddeler geri dönüşüm sayesinde ne olacaktır? Ülke ekonomisine katkı sağlayacak. Ayrıyeten bilgisayarlarda, cep telefonlarında bulunan piller doğada kaybolmayıp toprağı zehirlediğini biliyorsunuz zaten. Hem de doğaya zarar vermemiş olacak. Çevreye verdiği zararları azaltmak için toplu taşıma araçları kullanmalıyız. Toplu taşıma araçlarının ne olduklarını şehir yerlerinde yaşayan çocuklar daha iyi bilirler. Büyük otobüslerle şehir içerisinde bir yerden bir yere gitmenin kolaylığının da farkındasınızdır. Ama çoğu insan kendi özel aracını kullanarak ne yapıyor arkadaşlar? Özel aracını kullandığı zaman daha fazla yakıt yakıyor, hem de çevreye daha fazla zararlı gaz salmış oluyor. Devam edelim çocuklar. Aşağıdaki teknolojinin faydalı ve zararlı etkileriyle ilgili bilgiler verilmiştir. Bilgileri okuyunuz sonra cevaplayınız demiş. Zararları kısmını okuyorum. Zihinsel becerilerde bozukluk, sosyal becerilerde bozukluk. Şimdi bu ikisini bir açıklamak istiyorum. Zihinsel beceriler ani tepki verebilme durumudur arkadaşlar. Mesela kötü bir durumla karşılaştığınızda o durum karşısında nasıl tepki vereceğinizi bilememeniz durumudur. Sosyal becerilerde bozukluk, sosyal beceriler nedir? Topluluk içerisine girdiğinizde kendinizi rahat bir şekilde ifade etmenizdir çocuklar. Bu gibi durumlarda teknolojiyi çok fazla kullanırsanız bu gibi zorluklarla karşılaşıyorsunuz. Öfke ve korku, teknoloji bağımlılığı, fiziksel problemler, görme problemleri, bedenin iskelet yapısında bozulma, boyun ağrıları, kol, el, parmak uyuşmaları ve aşırı yorgunluk, zorbalık, istismar ve güvenlik sorunları gibi zararları vardır. Faydaları ise zeka gelişimi, zihinsel beceri gelişimleri, öğrenmeyi öğrenmek, eğitici ve öğretici içerik zenginliği, yaratıcılık ve güvenlik gibi faydaları vardır arkadaşlar. Şimdi bu ikisini karşılaştığınızda öğretmenim burada zihinsel becerilerde bozukluk, burada ise zihinsel beceri gelişimi demiş. Sizce bu işte bir tezatlık yok mu? Hem zararlı hem faydalı nasıl olabiliyor? Çocuklar, teknoloji zaten burada sorun oluşturuyor. Eğer aşırıya kaçarsanız zihinsel becerilerde bozukluklar meydana geliyor. Ama kararında kullanırsanız zihinsel becerileri ileri doğru götürüyor arkadaşlar. Bu aradaki farkı unutmayın. Hayatın bir denge olduğunu, her şeyin fazlasının zarar olduğunu, azının karar, çoğunun zarar olduğunu tekrar sizlere hatırlatmak istiyorum. Pembe yerde yazan okuyorum. Teknolojiyi doğru şekilde, doğru miktarda kullanan çocuklar için eşsiz faydalar vardır. Teknolojiyi yanlış şekilde, yanlış miktarda kullanan çocuklar içinse büyük riskler taşıdığı unutulmamalıdır. Az önce benim size söylemiş olduğum aşırıya kaçtığınız zaman zararları çok büyük, geri dönüşü olmayan zararlar neden oluyor. Mesela fiziksel problemlerde yani sürekli bilgisayar ekranına bakmaktan gözleri artık Bulanık görmeye başlıyor insanların. Bilgisayara eğilerek baktığı için veya tablete, telefona eğilerek baktığı için bir süre sonra bedenin iskelet yapısında bozulmalar meydana geliyor. Sürekli parmaklarıyla oyun oynadığı için arkadaşlar parmaklarda uyuşukluk meydana gelebiliyor. Faydaları güvenlik, yani çocuklar sonuçta ne yapmıyorsunuz? Dışarı çıkmıyorsunuz. Dışarı çıkmadığınız için dışarıdaki zararlı durumlarla karşılaşmıyorsunuz. Ama dışarı çıkmadan da dışarıda ne gibi zararlar olduğunu anlamak çok zor olacaktır sizin için. Yani orta dengeyi bulmak sizlerin ellerinizde. Sorularımıza geçiş yapalım. Teknolojinin zararlı etkilerinden korunmak ve olumlu yönlerinden yararlanmak için neler yapıyorsunuz demiş. Benim vermiş olduğum cevaplarla sizinki aynı olacak diye bir durum yok çocuklar. Teknolojiyi kullanırken dikkatli olmalıyız. Zihinsel ve fiziksel zararlardan korunmak için kendimize sınırlar koymalıyız diyor dedim. Bunu nasıl açıklayabilirim? Mesela günlük olarak araştırma yapacaksak bilgisayardan veya telefondan, internetten araştırma yapabilirsiniz. Araştırma yaptıktan sonra ödevinizi bitirdiniz. Aman be birazcık da kalkayım bilgisayarda oyun oynayayım dediğiniz anda bu bilgisayarın zararlarıyla karşılaşmaya başlayacağınız anlamına geliyor. Yani kendinize belli bir sınır koymanız gerekiyor. Doğru kullanım yollarını öğrenmeli, kendimizi bu yönde geliştirmeliyiz. Az önce benim bahsettiğim doğru kullanım yollarının neler olduğunu yine kendiniz belirleyeceksiniz arkadaşlar. Siz de gözlemlerinize dayalı olarak teknolojinin yararlı ve zararlı etkilerini örnekler veriniz demiş. Zararlı yönlerine arkadaş ilişkilerinde bozulmalar meydana gelmekte, insanlar kendilerini ifade edememekte, göz bozuklukları, kamburluk yani iskelet yapısında eğiklikler gibi sorunlar oluşmaktadır. Yararlı yönler ise bilgiye kolay ve hızlı bir şekilde ulaşılmakta, farklı bakış açıları kazanılmaktadır. Mesela size şöyle söyleyeyim çocuklar. Geçenlerde Mars'a bir ne indirdik? Robot indirdiler Amerikalılar NASA'da. Bu robotun ismi Percy. Mars'a bu robotu indirdikten sonra ne yaptı? Mars'ta çekilen fotoğrafları internet üzerinden bizlere yayınlamaya başladılar. Bundan 20 sene önce bu çok büyük bir hayaldi arkadaşlar. Ve şu anda NASA'nın kendi sitesine girdiğimizde ne yapabiliyoruz? Hemen Mars'ın neresinde olduğunu öğreniyoruz o Percy'nin. Çekmiş olduğu fotoğrafları görüyoruz. Yani yapmış olduğu hareketleri görüyoruz. Bu mükemmel bir şey çocuklar. Yani teknolojinin faydaları olduğu kadar da zararları da olduğunu unutmamak gerekiyor. Önceden bu teknoloji bu kadar gelişmiş olmasa ne bizim Percy'den haberimiz olacaktı, ne çektiği fotoğraflardan haberimiz olacaktı, ne dünya görüşümüzü bu kadar genişletebilecektik.
Devam edelim. Teknoloji kullanımı sadece iletişimle sınırlı değildir. Ulaşım, uzay, enerji, sanayi, tıp, tarım, ilaç, ev araçları gibi birçok alanda teknolojiden yararlanılmaktadır. Bu alanlarda teknolojinin doğru kullanımı son derece önemlidir. Kaynakları israf etmemek, çevreyi kirletmemek, arıtım tesislerini kurmak, yenilenebilir enerji kaynaklarına yönelmek alınabilecek önlemlerdendir. Bunun için yapılabilecekler arasında teknolojik araçların kullanım kılavuzlarına uymak da yer almaktadır. Aşağıdaki alana evinizdeki bir teknolojik ürünün kullanım kılavuzunu uyarılar bölümüne yapıştırınız ve uyarı talimatını yazınız demiş. Ben almış olduğum bir tane ütünün kullanım kılavuzunu buraya yapıştırdım çocuklar. Yani yazdım daha doğrusu. Siz de evde almış olduğunuz bir ürünün kullanım kılavuzunu buraya yapıştırabilirsiniz. Ve alt tarafa ne diyordu çocuklar burada? Uyarı talimatlarını yazınız demiş. Ben buraya uyarı talimatlarını yazdım. Ütüyü fişe takmadan önce su haznesini su ile doldurunuz. Ütüyü fişe takarak sıcaklık derecesini ayarlayınız. Ütüleme işlemini gerçekleştiriniz. Ütüleme işlemi bittikten sonra ütüyü fişten çekip kalan suyu boşaltınız demişim. Şimdi çocuklar bu kullanım kılavuzu hakkında başıma gelen garip bir olayı anlatmak istiyorum sizlere. Evime bir tane çamaşır makinesi aldım. Çamaşır makinesini kurmaya yetkili servis geldi. Yetkili servis geldikten sonra ben kullanım kılavuzunu açtım, okumaya başladım. Ve kullanım kılavuzunda şu yazıyordu. İçerisinde hiçbir gıda maddesi yıkamayınız yazıyordu. Çamaşır makinesinin içerisinde. Ben buna şaşırdım. Döndüm adama dedim ki o çamaşır makinesi kurmaya gelen arkadaşa, ya dedim bunun içerisinde gıda maddesi yıkayan var dedim. Adam güldü. Hocam dedi size geçenlerde gittiğim bir evden bahsedeyim dedi. Ev arıza var diye eve çağırmışlar çocuklar bu adamları. Adamlar gidiyorlar makinenin içine bakıyorlar. Hiçbir şey yok. Makinenin içini söküyorlar ki içinden avuç avuç ıspanak çıkıyor. Evet, bildiğiniz yeşil ıspanak çıkıyor. Teyzeye soruyorlar. Teyze neden bunda ıspanak yıkadın? İyi de diyor kullanma kılavuzunda yazmıyordu ki ıspanak yıkamayın diye diyor. Yani çocuklar bunlar komik şeyler. Her ürünü amacı doğrultusunda kullanmak gerekiyor. Ütüyü biliyorsunuz anneleriniz gömlek veya eteklerini, kıyafetlerini ütülemek için kullanıyor. Ütünün üzerinde vay efendim sucuk yaparsanız, tost makinesini ütü olarak kullanırsanız mutlaka kötü olaylarla karşılaşırsınız. O yüzden dikkatli olmanız gerekiyor. Burada çok güzel bir resim var. Çocuklar geleceği teknolojiyle şekillendireceğini düşünüyorum arkadaşlar ben. Ve sizler bizim geleceğimiz olarak gelecekte teknolojiyi en iyi, en güzel şekilde kullanmak için çaba göstereceğinize eminim. Aşağıdaki soruları cevaplayınız. Birinci soru, aşağıdakilerden hangisi teknolojiyi doğru kullanmayan birinin ifadesidir diye sormuş. Bilgisayar başında uzun süre vakit geçirdim. Televizyonda sevdiğim programları seçerek izlerim. Telefon konuşmalarımı kısa tutarım. Teknolojik ürünlerin güvenlik talimatlarına uyarım. Doğru kullanmayanı sorduğu için doğru cevabımız A'dır arkadaşlar.
Televizyonda sevdiği programları seçerek izlemek çok önemli. Yaşınıza uygun programlar seyretmek zorundasınız. Hatta öğrencilerimden bir tanesinin yeğeni varmış. Daha 5 yaşındaymış. Diriliş Ertuğrul'u izliyormuş. Öğretmenim diyor elinde bir tane kılıç var diyor. Sağa sola sallayarak diyor herkesi kılıçlamaya çalışıyor diyor. İşte bu yapılan yanlış. O yaştaki bir çocuğa Diriliş Ertuğrul'u izletirseniz doğru veya yanlışı bilemediği için o çocuk ona yönelecektir. Yani bu yüzden program seçerken o yaş sınırına dikkat edin çocuklar. 2. Aşağıdakilerden hangisi teknolojik ürünleri çevreye zarar vermeden kullanmak için alınan tedbirlerden biri değildir diyor. Fabrika atıkları için arıtım tesisleri kurmak kesinlikle çok önemli. Ulaşımda bireysel araç kullanmak, televizyon ve bilgisayara uygun mesafeyle kullanmak, sosyal ilişkileri canlı tutmak. Değildir dediği için çocuklar ulaşımda bireysel araç kullanmak bu yanlıştır. Bir yerden bir yere giderken toplu araçları kullanırsanız hem kendi ekonominize zararınız olmaz hem de doğaya daha fazla zarar vermezsiniz çocuklar. Yani burada doğru cevap B'dir. Değerlendirme çalışmalarına geçiş yapmayacağım arkadaşlar. Bu önümüzdeki haftanın konusu. Ben dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İyi günler.